Firmamızda patlıcan kurusu, fasulye kurusu, acı yakan biber, kabak kurusu, dolmalık biber, patlıcan musakka, e, bunun akabinde domates kurusu, e, bamya kurusu, kızartmalık e, biber kuruları bulunmaktadır. İşlediğimiz bu ürünler Nazilli'nin çevresindeki köylerde e, yetişmektedir. Biz bunları Nisan ayında e, çiftçilerimize, üreticilerimize e, fidanlarını temin eder. Nisan'ın ortalarında bunlar toprağa e, dikilir. Haziran'ın ortasında biz bu yaş ürünleri çiftçilerimizden e, talep ederiz. Bu ürünlerin Nazilli'de kurutulmasının sebebi burada bir hava koridoru var. Ve e, biz de bunu en uygun olarak bu yer, bu yeri belirledik. E, burada nemin az, sıcaklığın bol olduğu bir yerdeyiz. Onun için e, kalite olarak en uygun olarak Yıldıztepe Mahallesi'ni seçtik. Onun için ürünlerimiz burada kaliteden siz de gördüğünüz gibi böyle çıkmaktadır yani. Ürünlerimiz e, bize ulaştığı andan itibaren Yıldıztepe Mahallesi'nin bayanları bunları e, evlerinin önünde e, işliyorlar. Hem onlar için de ek bir gelir, yazın e, iş imkanı şey yapıyoruz, sağlıyoruz. E, Yıldıztepe'nin bayanlar işliyor yani bunları. Ürünler bize e, günlük geliyor. Günlük geldiğinde, e, günübirlik işlendiğinde e, hazır hale gelmesinin e, süreci de otuz altı saattir. otuz altı saat içinde belli özel kurutma yerlerimizde biz bunları kuruturuz. E, müşterilerimize gidecek şekilde hazırlar, sevkiyatını gerçekleştiririz.